Hangi oyunlar oynamayı özlediniz dostlar? Şöyle eskiye bir gidin. Oynadığınız o güzel zamanları düşünün. Mutlaka aklınıza birkaç tane oyun gelmiştir. Benim özellikle Legend Online aklımdan çıkmıyor. Ve bugünkü videomuzun konusu da Legend Online'ın yeni mobil versiyonu. Yani eskiden oynadığınız o Legend Online'ın tadında yeni bir mobil oyun olan Wartune Ultra'yı konuşacağız dostlar. Wartune Ultra'yı ilk gördüğümde harbiden dedim ki Legend Online'da o oynadığım zamanlardaki aynı zevki alabileceğim tek oyun diyebilirim size ve on numara lansman etkinlikleriyle gelmişler. Oyunu oynayacağız, inceleyeceğiz ama bu etkinlikleri ve ödülleri kaçırmamanız için ilk olarak bu etkinlikte neler veriyorlar ve nasıl katılabileceğinizi anlatacağım. Wartune ve Jollymax etkinliğinden bahsedelim dostlar. Çünkü bence en önemli etkinliklerden birisi bu. Nasıl katılacağınızı da anlatacağım. Detaylı bir şekilde açıklamalara ve yorumlara da yazmış olacağım zaten. Dinleyin, buraları atlamayın çünkü güzel ödüller var. Bu etkinlikte ve çekilişte bin lira değerinde Google Play kartı bile kazanabilirsiniz. Ve buna benzer çekilişlerle etkinlikler devam edecek. O yüzden Wartune ve Jollymax'in sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Şimdi bu Jollymax çekilişine katılmak tamamen ücretsiz. bin lira değerinde Google Play kartı, yüz yetmiş lira değerinde Wartune Ultra için Jollymax kuponları ve oyun içi ekstra yüzde üç indirim kuponları ve buna benzer çok fazla ödül dağıtılacak dostlar. Şimdi gelin ilk olarak size Jollymax'e nasıl kayıt olabileceğinizi göstereyim. Şimdi hemen Jollymax'in internet sitesine girdik. Ben etkinlik linkini ve oyunu indirme linkini zaten açıklamalar kısmına bıraktım. Siz direkt etkinlik sayfasına oradan da gidebilirsiniz. Ben hızlıca nasıl kayıt olacağınızı ve bu kodları nasıl kullanabileceğinizi anlatacağım. Hemen sağ üstte giriş yap kısmı var dostlar. Buna tıklıyoruz. Burada nasıl giriş yapabileceğinizle ilgili birkaç seçenek var. Ben genellikle Google'ı kullandığım için hemen Google'ı seçiyorum. Hemen yukarıya zaten profil simgem geldi. Aşağıya tıkladığım zaman ödüllerim, kupon kullan, siparişlerim gibi şeyleri görebiliyorsunuz dostlar. Ve etkinlik sayfasına gittiğinizde dostlar karşınıza şanslı çekiliş şansı geliyor. Jollymax hesabımıza gönderiliyor. Ödüllerimizi kontrol ediyoruz ve şimdi de zorlukları tamamlayın ve ödüllerinizi alın diyor. Bu arada oyun içi kullanabileceğiniz bana özel bir kupon var dostlar. Bu kuponu şu an ekranlarınıza getirdim ve bu kupon kodunu oyun içerisinde nasıl kullanabileceğinizi de açıklamalar ve yorumlar kısmına detaylıca yazdım. Mutlaka göz atın ve o kupon kodunu da kullanın. Diğer birçok oyuncudan daha öncelikli bir şekilde oyuna başlama fırsatınız olur. Etkinliği inceleyecek olursak hemen direkt karşımıza ne çıkıyor abi? Hediyelerin resmi satış partneri Jollymax. Jollymax Wartune Ultra'nın resmi partneri ve resmi satış temsilcisi dostlar. Yani bir şey satın alacaksanız bunu en iyi şekilde Jollymax'ten yapabilirsiniz. Çok daha uygun fiyatlı ve indirimli bir şekilde satın alma yapabilirsiniz dostlar. Bakın burada hemen Jollymax'e özel bir kod var. Ne diyor? otuz bir Aralık'a kadar geçerli. Bu videoda bahsettiğim tüm hediyeler ve kodlar otuz bir Aralık'a kadar geçerli dostlar. Size en başta da bahsettiğim bu çekilişe katılmak çok basit dostlar.
İlk olarak etkinlik sayfasını arkadaşınıza gönderiyorsunuz. Her gün giriş yapıyorsunuz. bin lira Google Play kartı, yüz yetmiş lira JollyMax kuponu yine Wartune Ultra'da kullanabiliyorsunuz. Ayrıca oyun içerisindeki satın alımlarınızda yüzde üç indirim kazanabiliyorsunuz ve Wartune Ultra hediye paketi kazanıyorsunuz. Bu da oyun içi ilerlemenizi oldukça kolaylaştırıyor. Bu gibi etkinlik takvimi de var dostlar ve bunların hepsini detaylıca inceleyebileceğiniz ve bu oyunu oynadığınız süre boyunca ne kazanabileceğinizi görebileceğiniz etkinlik sayfasının linkini ve oyunun indirme linkini de açıklamalara ve yorumlara bıraktım. Mutlaka katılın, inceleyin dostlar. Oyunu oynamadan önce neden bunların üzerinde bu kadar fazla duruyorum? Gerçekten bu oyunu uzun dönem oynamayı ve başlamayı düşünüyorsanız bu etkinlikten kazandığınız eşyalar sizi uzun bir süre gerçekten idare edecektir dostlar. O yüzden daha fazla kupon kodu ve etkinlik ödülü kazanmak istiyorsanız tekrardan iletiyorum. Bu çok önemli. Özellikle üzerinde durmamı da istediler. Wartune Ultra ve Jollymax'in sosyal medya hesaplarını takip edin dostlar. Bu çok önemli çünkü dağıtacaklar. Bakın daha fazla kupon ve etkinlik olacak. Kaçırmayın. Çünkü Fashion Core ve Altın Çuval etkinlikleri de olacak. Bunları sosyal mecralardan takip edebilirsiniz. Bu çok önemli. Şimdi burada Avrupa sunucusuna girmeye dikkat edin. Çünkü bahsettiğim etkinliklerin hepsi Avrupa sunucusu için geçerli. Ben Jet S on sekiz sunucusunda oynayacağım. Benimle beraber oynamak istiyorsanız bu sunucuya beklerim. Ve oyuna giriyorum. Karşımda üç tane sınıf var dostlar. Savaşçı, yakın dövüş ve savunma. O efektler bile eski Legend Online'a benziyor ya. on beş yirmi F P S eski tarz oyun efektleri olur ya. Onlar bile Legend Online'ın aynısı, çok güzel olmuş. Yani iyi ki Wartune Ultra çıkmış. Savaşçıda çift cinsiyet var dostlar. Yakın dövüş ve savunma odaklıymış. Büyücüde de sihirli ataklar ve şifacı. Yine çift cinsiyet seçeneği var. Okçuda da çift cinsiyet seçeneği var. Ben yüksek ihtimal erkek bir büyücü açacağım. Ve başlıyoruz. Yorumlarda var ya, yemin ediyorum herkes soruyordu. Legend Online benzeri oyun yok mu? Legend Online benzeri yok mu? Alın abi size Legend Online benzeri en iyi oyun, hem de official sunucu. Kullan abi şu yeteneğimizi. Bak sıra sıra vuruyorlar. Çok güzel. Kullan aynı şekilde. Şu dünya boss sistemini falan aşırı özledim. Böyle tıklayarak da ilerleyebiliyorsunuz dostlar. Tina yardım edin hemen Tina'cığım. Hemen Tina'cığım. Ne bu? İki ayak üzerine kalkan sihirli bir ayı mı? <laughs> Sen rahatta kalsana biraderim. Tina biraderimiz değil, öyle bir şey yok. Bak şimdi şu iki ayakların üzerine kalkmış çılgın ayıyı nasıl yok edeceğim. Hemen bir ateş büyüsü. Tek. Ateş büyüsüyle tek. Bak bak bak. O kadar old school bir oyun ki. Yani ne his yaşadığımızı anlatamam. Sponsorlu olmasıyla alakası yok. Bak ben kardeşimle o kadar uzun süre Legend Online oynadım ki şu oyunun reklamı bana geldiğinde çok mutlu oldum. Yüksek F P S modunu açtım ama yüksek F P S modu bile böyle old school. Yani böyle olması çok önemli. Ben bu oyunu böyle oynamak istiyorum. Devam dayı. Tina gel peşimden. Bu ayıların hepsinden kurtaracağım seni. Gel. Sıkıntı yok. Kullanacağız ikinci aşamada. Saldırın. Bak ikisine birden. Oynat dayı.
Nasıl yok oluyorlar? Bu sefer toynaklı bir tavuren savaşçısına karşı mücadele edeceğiz. Burada sen benim arkamda kal. Hatta sen niye savaşla benimle geliyorsun ki? Büyücü müsün sen? Bu da kesin şifacı falandır. Sıkıntı... O yok. Boşu boşuna kullandım alev büyüsünü. Zaten tek yiyorlar her türlü. Bak Tina şu an kuduruyor, çıldırıyor arkada. Şimdi meclisimizi geliştireceğiz. Geliştirelim abi, ne kadar? beş seviye yaptım, yeter. Bakın zamanında S L G oyunlar oynadıysanız bilirsiniz, S L G oyunlarda da böyle bir şehir geliştirme tasarımı vardı. S L G oyunlardan önce Legend Online vardı ve bu şehir geliştirme, işte şehrinizdeki binaların sizin için yaptığı üretimler falan çok önemliydi. Yani bu oyundaki şehir sistemi S L G oyunların bile öncesinde var. Şu mobilde oynadığımız oyunlardan bahsediyorum dostlar. Meclisimizi geliştirdik. Şimdi ne diyor abi? Silahlı asker üretecekmişiz. Asker çağıralım. Tamam, silahlı asker çağıralım. iki yüz tane yeter abi. Bunu geliştirmeme gerek yok. Geçirmedi. Kurtinini geçeriz. Sıkıntı yok dayı, sen rahatta kal. Tina'cığım sen anlaşılan bizle takılacaksın. Ben şu Kurtin'indeki kurtları bir tokatlayayım bir dakika. Yanıma bakın, iki tane silahlı asker geldi. Bu yanımıza gelenleri dediğim gibi çok çeşitli bir şekilde zaten arttırabiliyoruz ve değiştirebiliyoruz. Onlar da bir süre sonra yanımıza çağırdığımız askerler gerçekten önemli oluyor. Bak gördünüz mü? Bana gerek kalmadan askerler yok etti. Dur şurdur, gitme oraya. Şurada sandık var abi, sandığı alalım. Tertemiz on bin altın. Otomatik bir şekilde gidecek şimdi o. Heh. üç tane kurt, tamam, iki tane asker var zaten. Onlar ikisini yok eder. Ben de diğerini yok ederim. Tertemiz. Bu ilk baştaki kolay zamanları da özleyeceksiniz bu arada. Şu an oyunu gösteriyor, öğretiyor bize ama her zaman böyle kolay değil dostlar. Enerjim bile dolmadı bak, daha büyülü gücümü kullanamıyorum. O kadar seri kesiyorum. Keskin diş boss'muş bak. İzle şimdi boss'u nasıl yok ediyorum. Oo iyi iyi. Hemen ölmedi. Bekle de sana bir şöyle şu alevi bir sallayayım. Bak bu alev bunu tekler. Teklemese de yarıya düşürür canını. Vur abi. Oy oğlum, bu kurt sağlammış lan. Keskin diş. Sakin ol kuçu kuçu, çözeceğiz senin işi. Ama öldün. Yapacak bir şey yok. Kankam şunu kullan. Çarpalım onu. Tamam. Finito. Oğlum yine ölmedi lan. Neyse. Canımız çok az kaldı. Bakın yani ilk seviye boss olmasına rağmen canımızı yok etti neredeyse. Zaten siz de göreceksiniz. Legend Online oynamadıysanız hiç diye söylüyorum. Bu oyunda güçlendirmeler çok önemli. Artı basma sistemi falan harbiden önemli. Her zaman böyle parlak rastgele bir şey seçti, üç bin altın aldı. Yani her zaman böyle düz bir kıyafette durmayacağız. Pasparlak kıyafetler giyeceğiz. Merak etmeyin. Şimdi beceri sistemimiz var dostlar. Gerçekten çok sağlam becerilerimiz var. Bakın şu an e, pasif sayarsak dört tane pasif. bir, iki, üç, dört tane pasifimiz var. Kullanabileceğimiz diğer becerilere bakın. on numara. Düşman ön sırasında yüzde... Oo, bu sağlammış aslında. Bu ne? H P yüklüyor. Aslında bu H P de güzel ama ben saldırı öğrenmek istiyorum ya. Şu kışlamızı bir geliştirelim dostlar. Çünkü Dediğim gibi bakın yaycıyı da yanımıza almış olduk. Burada ilerledikçe kılıçlı usta, kılıç ustası alacağız. Rahip alacağız. Griffin, şövalye, melek, sihirli kılıç ustası. Yani artık sonlara doğru böyle fantastik dostları yanımıza alacağımız için burayı geliştirmemiz çok önemli abi. Hemen çağıralım. iki yüz tane de okçu çağıralım babacım. Bunlar da yanımızda dursun. Kışlamızı geliştirdik. Şeytan kurt dişini öldür diyor. Öldürürüz abi. Şeytan kurt dişi nerede peki? Herhalde Byron Ovası'nda. Gidelim abi. Şeytan kurt dişi burada mıymış biraderim? Haydi bakalım. Burada Tauren savaşçıları var ama kurtların olduğunu zannetmiyorum ya. Ben kesin yanlış yere girdim biliyor musunuz? Ben kesin yanlış yere girdim. Neyse burayı da temizlemiş olalım dostlar. Sıkıntı yok. Şimdi bir tane boss'a geldik. Umarım birazcık beni zorlarlar da yeni yeteneğimi kullanırım. Başlayın dayı. Zorlayacaklar. <laughs> Fena zorlayacaklar. Ve ben galiba bu boss'u temizleyemeyebilirim. Canları çok gıdım gıdım gidiyor. Şu yeni yeteneğimize bir bakacağız. Şu ilk ön sırayı yok etsek çözeceğiz ya. Kankam hadi dol artık. Neyse neyse tamam topladık. Topladık, sıkıntı yok. Kullan şunu. Kullan şunu. Yeni yeteneği kullanamayacağız yüksek ihtimal. Çünkü hata kaza ölürüz bir de uğraştırmasınlar yani bizi. Nice. Ver abi bir tane ödül. dört bin altında buradan cukkaladık. Ee, yanlış yere gitmişiz gördüğünüz gibi dostlar. Baskın atarak şeytan kurt dişini öldürdüm. Yani gidip tekrardan kesmedim. Ne diyor abi? Silahlı askeri geliştirelim. Tamam. Kaç yapalım? Seviye beş. Biz kaç seviyeyiz? yedi, altı seviye yaptık. Yaycıyı da geliştirelim abi. Yaycı da gariban çocuğu mu ya? O da bizim asker. altı seviye onu da yaptık. Byron Ovası'nı daha yeni geçtim bir de ya. Yaycı çağıralım hemen. Çağır abi iki yüz tane. Konutu geliştir diyor. Hemen abi konutumuzu da bir altı seviye beş seviye yapalım. Misafirlerimiz rahat etsin. Byron Ovası'nı geçmiştim. O yüzden baskın yapacağım direkt. Tauren'in kardeşlerini öldür diyor. Abicim bak, Tauren'in kardeşleri burada mı ki? Yeni bir tane tapınak açıldı. Umarım oradadır. Haydi bakalım. Aa bak yine yanlış yere girmişim ya. Oğlum salak mısın işte, Tauren savaşçılarıyla bir önceki haritada savaştın. Niye buraya giriyorsun ya? Byron Ovası'na gitmem gerekiyormuş. Onu da baskın yaparak çözerdik. Neyse gelmişken burayı da tamamlayalım dostlar. En son baskın yaparak yine çözeriz. Buranın boss'unu da merak ediyorum. Kesebileceğim mi? Oğlum bunlar zorlayacak. Oo. Yok ben burayı kesemem. Bunlar canımı nasıl çektiler, şuna bak. Of. Biz naneyi yedik. Daha ilk karşıma gelen ölümsüz savaşçı grubuyla savaşamıyorum şu an. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bitti. Savaşmayın askerlerim. Boşuna savaşmayın. Çıkalım biz buradan. Geçtik ama ben yokum oğlum.
Böyle zafer mi olur? İptal et, iptal. Biz buradan çıkalım dayı. Biz köyümüze dönelim. Şu becerimiz gelmiş. Bir şu H P becerimizi de öğrenelim de abi. Bak çünkü cana ihtiyacımız olacak gibi bizim. Tauren'in kardeşlerine baskın yapalım. Tekrardan öldürelim. Nice. Savaş modunu ayarla diyor. Ha, formasyonu ayarlayalım. Ön sırada dursunlar onlar abi. Hatta şöyle şu gelsin. Böyle olsun, biz geride duralım. Öndekiler gitsin. Şimdilik bunlar o kadar önemli askerler değil. Tamam, okçular şimdi arkada kalsın. Okçu hanımefendileri öne almayalım. Sonuçta biz de erkek bir büyücüyüz yani, centilmenlik yapalım. Bu şekilde iyidir. Bu savaş modunun ileride çok fazla önemi olduğunu farklı boss savaşlarına ve P V P'lere girdiğinizde anlayacaksınız dostlar. Evet, ekipman güçlendirme sistemine geldik. Herhangi bir ekipmanımızı güçlendir diyor. Tabii ki asamız olacak abi bu güçlendireceğimiz. Seviye üç yaptık. Maksimum üç yapabiliyormuşuz zaten. Hemen bunları da üç yapalım. Çünkü ölümsüz savaşları kesemiyoruz. Paramız şimdilik var. Paramız varken harcayacağız ki daha fazlasını kazanabilelim, değil mi? Nice. Hepsini seviye üç yaptım abi. Şu demin bizi tokatlayan kaçtığımız tapınağa girelim. Onlara gününü gösterelim babacım. Aa, becerimiz de gelmiş. Hemen şu pasifi alalım. Tüh ya, pasifi alamadan savaşa girdik. Umarım başarılı oluruz. Bizim hasarımız çok iyi. Acaba okçularla girmese miydim buraya? Neyse, şifa yeteneğimiz var. Sıkıştığımızda onu kullanırız abi. Oo, okçunun toplu skill'i çok güzel. Tamam, okçular sayesinde birazcık daha ümitliyim şu an. Dur bir dakika, gitme oraya. Şu pasif yeteneğimizi hemen bir öğrenelim abi. Lazım olacak çünkü. Sihirli saldırı yüzde altı artarmış. Temiz. Şöyle bir özel bir yetenekle başlayalım. Okçuların alan skilline çok bayıldım. iki yüz otuz sekiz vurdu lan. Ver şifa ver. Şifa ver. Neyse, sıra bize gelmedi zaten. Güzel. Şifanın olması büyük avantaj abi. Dur dur, hazine var orada. Dur, hazineyi alalım. Bak, oto yönlendir yaparsanız bu gibi hazineleri kaçırabiliyorsunuz dostlar. Anahtarı kaçırıyorduk yani. Bunların boss'uyla nasıl mücadele edeceğiz harbiden merak ediyorum. Ver babacım şu alevi. Coşturalım şunları, ver şu alevi. Haydi. Bak bak. Gördün değil mi? <laughs> Boss sağda. Haydi. Bunlardan sonra boss'a geçeceğiz zaten de. Okçular bu arada daha iyiymiş. Gerçekten daha iyiymiş. Geliyor boss. Geliyor büyücü. Oğlum aşağılık maşağılık diyor lan bana, dur. Ben bununla dans edeceğim. Bekle. Gel sen. Canı çokmuş. Umarım. Oo, iyi az vurdu. Çok vurmadı. Bir an çok vuracak diye aşırı korktum. Oo, bizim yaycıyı tekleyecek. Hadi şu yeteneği bir kullanayım artık ya. Oğlum öldürecek şimdi bizi.
Bu yetenek... Aha! Bu yetenek niye gelmiyor? Acaba şu yeteneği kullandıktan sonra mı açılacak o? Ben kombinasyonu karıştırıyor olabilirim. Ver alevi ver. Abi nasıl bir yetenekse. Bir can basalım, bir can basalım. Biz gideceğiz yoksa. Ben hata yaptım. Şu yeteneği kullanacağım diye can basmadım. Ver alevi. Şunu yenelim, başka bir şey istemiyorum abi. Zaten bir tane okçumuzu kaybettik. Bunu niye kullanamıyorum ben ya? Oğlum kullansana bunu. Okçu kalmadı. Canımız da kalmadı. yüz elli dokuz vuruyoruz. Mecbur can bin üç yüz yirmi beşe çıkarttı tekrardan canını. Bunu biz nasıl öldüreceğiz ya? Nasıl ağa bağlı değil ya? Oğlum nasıl ağa bağlı değil? Abi savaş gitti ya. Ulan internetim kapandı gitti. Ben yenerdim onu ya. Aa, gençler modem kapandı ya. Aa, savaş kaldığı yerden devam ediyor ama benim canım niye bu kadar az? Ben bunu yenemeyeceğim galiba. Şu yeteneği o kadar çok merak ettim ki. Ha, kullanabiliyoruz. Kullanabiliyoruz. Şu yetenekle ona tek atmam yok mu? Çok sağlam yetenekmiş ama yani yendi bizi ya. Ve sonunda öldük. Başarısız. Gücümü geliştirmek için ilk ödeme paketi alabilirmişim. İlk ödeme paketinden önce sizin yerinizde olsam mutlaka etkinlik ödülleri için uğraşırdım dostlar. Unutmayın, etkinlik ödülleri gerçekten önemli. Ee, kıyafetlerimizi geliştirebiliyor muyuz? Geliştiremiyoruz. yedi günlük giriş ödüllerimizi bir alalım abi, kullanalım. Yükseltme hedefleri mücevher ustası, hemen teslimimizi alalım. Yeni sunucu etkinlikleri her zaman çok iyidir. Mesela bu taşlar çok önemli abi. Defans mücevheri ve sihirli saldırı mücevheri. Bu taşları ekleyeceğiz. Çok güzel. Oo, bunlar sınırlı sayıda olanlar bayağı iyiymiş. Aa, gitar var. Çok ben... Oo, bu çok iyiymiş. Buna bayıldım. Bu da güzel. Abi en güzel hangisi? En güzel. Oo, bu da çok güzel. En sonunculara bakalım mı bir? Kıyafetlere bakmak istiyorum. Güzel. Kıyafetleri de beğendim. Şu en çatafatlı hangisi? Bunu beğenmedim abi. İşte bak bunu kastediyordum size. Böyle dümdüz durmayacağız. Parlak parlak kıyafetler de var. Bunları da oyun içi mücevherleri birleştirerek etkinliklerden kazandığınız hediyeleri burada moda birleştirme seçeneğinde birleştirerek dostlar elde edebiliyorsunuz. Tabii ki bir miktar para yatırarak da elde etmeniz mümkün. Saç şekilleri bile var. Şapkalar. Kostümünüzle uyumlu bir şapka seçmeniz lazım. Ve kanat sistemi. <laughs> Bu oyunda en çok dikkat edilen şeylerden birisi de şu kanatlar. Gerçekten mükemmel.
Oo, bu kanat güzelmiş. Bak bu kanat, tamam mı? Nerede balkabağı silahı? Neredeydi o ya? Aa, bu da olur. Bu da olur. Kıyafet de. Hayır kıyafet. Aha, kıyafet de bu olur. Aynen bak. Şunu görüyor musun? Şapkaya da buna benzer, buna, gö- buna göre bir şey ayarlayamıyor muyuz? Tam bir büyücü oldum şu an. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Harbiden oynamayı özlemişim. Ben bu oyunda varım babacım. Sizi de bekliyorum. Şimdi hemen şu etkinlikleri tekrardan hatırlatayım. Çünkü kaçırmanızı istemiyorum. Açıklamalar ve yorumlar kısmına özellikle göz atın video bittikten sonra dostlar. Yorumlarda oyun içi kuponu nasıl kullanacağınızı anlattım. Etkinlik linklerini bıraktım. Jollymax'e nasıl kayıt olacağınızı da hatırlamıyorsanız videonun en başını tekrardan izleyebilirsiniz. Çok kolay ve çok basit. Bu etkinlikleri de takip etmek ve diğer tüm ödülleri, kuponları kaçırmamak için Jollymax'in Facebook ve TikTok hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Aynı şekilde Wartune Ultra'nın da mutlaka sosyal medya hesaplarını takip edin. Açıklamalar kısmına bıraktığım indirme linkinden oyunu indirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.